Değerli Korkuteli vatandaşlarımız, yine bir haftalık gündem toplantısında sizlerle beraberiz. Hepinizi saygı, sevgi ve muhabbetle selamlıyorum. Bildiğiniz üzere bu hafta ilçe meclisi yapıldı. Salı günüydü. İlçe meclisi hiç olmadığı kadar hararetli ve sinirli bir toplantı gerçekleşti. Canlı olarak verilen meclis toplantısında yaşananlar ve söylemler rahatsız edici bir durum oluşturdu ilçe kamuoyunda. Yani bunu çok kınayan, çok abes gören vatandaşlarımız bizzat bize rahatsızlıklarını dile getirdiler. Her ne olursa olsun söylenmemesi gereken şeyler söylendi. Karşılıklı atışmalar oldu meclis üyeleriyle ve belediye başkanı Sayın Niyazi İşlek'le alakalı. Bu tarz söylemlerin yaşanması gerçekten hoş bir durum yaratmadı ilçe nezdimizde, ilçe kamuoyumuzda. Ne demek istediğimi meclisi canlı olarak izleyen vatandaşlarımız gayet net olarak ne söylemek istediğimi anlayacaklardır. Bu konu üzerinde fazla durmak istemiyorum. İlerleyen günlerde her şey daha net, daha açık bir şekilde hep beraber göreceğiz. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nden biraz bahsetmek istiyorum. Antalya Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Muhittin Böcek tarafından Anet Şirketler Grubu'nun bir hizmeti olan Halk Et Tırı ilçemize biliyorsunuz geliyor. Muhittin Başkanım tarafından sosyal belediyecilik konusunda güzel projeler hayata geçiriliyor. Vatandaşlarımızın istekleri doğrultusunda ciddi anlamda sosyal yardımlar, sosyal destekler meydana geliyor. Tabii biz bunu ilçemizde Halket olarak başladık. Halket aracımız ilçemizde ciddi anlamda vatandaşlarımızın nezdinde kazanımlar sağlıyor. Nasıl kazanımlar sağlıyor? Daha uygun fiyata et alıyor vatandaşlarımız. Her çarşamba bulunduğu yerde Çayırı Camisi'nin önünde Halket aracımız geliyor, Halket tırımız geliyor. Orada vatandaşlarımız ciddi anlamda teveccüh gösterip ihtiyaçlarını o tırdan karşılıyorlar. Şimdi sizlere bu Halk Et tırımızın gelmiş olduğu 13 Ocak Çarşamba günü 314 tane müşteriye hizmet verdi. Bu bilgileri sizinle paylaşmak istiyorum. Kim ne kadar ne almış. 314 kişi ilk 13 Ocak'ta alışverişini yapmış. 225 kişi 20 Ocak'ta Halk Et tırımızı kullanmış. 243 kişi 27 Ocak Çarşamba günü Halk Et tırımızı kullanmış. Daha sonra 264 tane vatandaşımız da 3 Şubat'ta Halket tırımızı kullanmış. Halket tırımızdan alışverişlerini yapmışlar. Gerekli ihtiyaçlarını karşılamışlar. Kendilerine teşekkür ediyoruz. Dediğim gibi bu sosyal belediyecilik konusunda çalışmalarımız devam etmekte, devam edecek. Siz değerli halkımızın hizmetine gücümüzü yettiği kadar Muhittin Başkan'la beraber konuşup gerek Korkuteli Hizmet Birimi olsun, gerek Büyükşehir Belediyesi olsun, ilçemiz adına en güzel şeyleri yapmak için çaba sarf edeceğiz. Büyükşehir olarak sosyal alandaki faaliyetlerimiz devam edecek. Zamanı geldiğinde siz değerli vatandaşlarımızla bilgi paylaşımını elbette sağlayacağız. Şimdi gelelim uzun zamandır bizlerin gündeminde olan ama bu konu gündemden ziyade ilçemizin kanayan bir yarası. Değinmek istiyorum. Nedir bu? Mesela ilk duyduğunuzda şimdi size garip gelebilir ama yine de bize göre ilçemizin büyük sorunları olarak nitelendirdiğimiz bir olay bu. Bu ne mi? Bu ilçemizin WC tuvalet sorunu. Evet, yanlış duymadınız. Yani Korkuteli ilçesinde işte kanallar, işte seyir terasları, onlar bunlar falan derken ama vatandaşlarımızın yaşamış olduğu, esnaflarımızın yaşamış olduğu büyük sıkıntılardan bir tanesi de WC sorunu. Bilenler çok iyi bilir. İlçemizde kapalı pazar yerinde umumi bir tuvalet mevcuttu. Ama ne yazık ki pazar yerimizin üzeri çatısı yıkılınca oradaki zabıta binasının altındaki olan tuvaletimiz de yıkıldı. Oradaki birçok vatandaş mağdur oldu. Şehitler Anıtı'nın bulunduğu yerde yine bir WC vardı. O WC de ne yazık ki kullanımda değil. Neden değil? Çünkü o da yıkıldı. Bitti mi? Hayır, tabii ki de bitmedi. Köy garajının olduğu yer dediğimiz bu büyük boşluk alanının olduğu yer var. Orada da bir tuvaletimiz vardı. Bu tuvalet, o da bildiğim kadarıyla o da kapalı, kullanılmıyor. Peki bu anlattığım ve bahsi geçen yerdeki onca esnaf ve vatandaş gerçekten o kadar zorlanıyor ki, o kadar zorluk çekiyor ki. Çünkü iş yerlerinde tuvaleti olmayan işletmelerin durumunu siz bir düşünün, bir empati yapın. Yani bir empati yapalım. İş yerinizde WC'niz yok ama diğer kullandığınız WC kapanmış. Ne yapacaksınız? Evinize mi gideceksiniz? Hani böyle bir sorunla karşı karşıyayız ilçe olarak. Bu yüzden başkanlık makamından ve Korkuteli Belediyesi'nden ricamız bu kilit noktalar başta olmak üzere vatandaşlarımızı bu sıkıntılardan kurtulması için gerekli adımların atılmasıdır. Öyle belediyenin yatırımları gibi 10 milyon, 15 milyon, 20 milyonluk yatırımlar değil bu dediklerimiz. Daha düşük bütçelerle yapılabilir.
Bu konuyu bir kenara bırakıp şimdi sizlerle kredi erteleme konusunda sizlere bazı bilgiler paylaşmak istiyorum. Araştırdık. İlçemizde birçok esnafımız kredilerle ayakta kalmaya çalışmakta. Bu nedenle Türkiye Esnaf ve Sanatkarlar Kredi ve Kefalet Kooperatifleri Birlikleri Merkez Birliği'ne bağlı bölge birliklerine ortak olan esnaf ve sanatkar kredi ve kefalet kooperatiflerinin veya doğrudan Türkiye Halk Bankası'ndan kullanılan kredilerin 31 Aralık 2020 ve öncesi tarihlerinde kullandıkları düşük faiz kredilerinden doğan borçlarından vadesinde tahsil edilmeyip henüz tasfiye olunacak alacaklar kapsamında alınmayanlar ile 1 Ocak 2021 30 Haziran 2021 tarihlerinde vadesi dolacak olan kararın yürürlüğe girdiği tarih itibariyle itfa etmeyenler başvuru şartı aranmaksızın ilgili mevzuata göre faiz tahakkuk ettirerek belirlenen taksit sayısı değiştirmeksizin kalan vadeye yayılmak suretiyle ertelenecek. Bu bir kanun. Kredi Kefaletleri Kooperatifinin yönetmeliğinde uygulanan bir kanun. Yani kredi erteleme. Şimdi ben bunu size daha böyle basit olarak anlatmak istiyorum. Yani daha basit anlatmak gerekirse gelen taksit ödeme günündeki taksitiniz faizi birlikte siliniyor. Ama siliniyor derken tamamı silinmiyor tabii ki. O taksit tutarınız geride kalan taksit tutarlarının üzerine eklenerek taksit ödeme tutarlarınız yükselecek. Daha çok faiz vererek ödemek zorunda kalacaksınız. Bununla ilgili olarak size şunu anlatmak istiyorum. Anlatmaya çalışayım daha doğrusu. 31 Aralık 2020 öncesinde kredi çektiniz. Ve ödemesi Şubat ayı sonunda ödemeniz gerekli. İşte bu ay sonunda ödeyeceksiniz. Ne diyelim, 60.000 TL kredi kullandınız. Ve 6 ayda bir ödemeli kredinizin ilk ödemesi Şubat sonunda, yani bu ayın sonunda. Ve her ay 10.000 TL ödemeniz gerekli. Bu ilk ödeyeceğiniz taksiti siliniyor. Diğer kalan 5 taksitin üzerine ekleniyor. Tabii ama nasıl ekleniyor? Faizleriyle birlikte ekleniyor bu. Yani ne demek istiyorum? Sizin ödeyeceğiniz bu Şubat ayının sonundaki 10.000 TL'lik taksit 12.000 liraya çıkıyor. İlk taksit, ilk 10.000 lira ödeyeceğiniz taksit 5'e bölünüyor. 2.000 2.000 her ayın üzerine konacak. Bu ayın sonunda ödeyeceğiniz 10.000 liralık ilk taksit 12.000 liraya çıkacak. Ve 10.000 TL üzerinden alınan faizler bu sefer 12.000 TL üzerinden alınacak. Yani daha fazla faiz ödemenize sebep olacak.
Yalnız bu otomatik olarak yapılacak bir yapılandırma. Yalnız bu hususta kesin olması gereken ve yerine getirilmesi gereken bazı şartlar bulunmakta. Bunların en başında erteleme süresince çalışan personelin işten ayrılmaması gerekmekte. Bakın, bunu yapacak devlet ama siz bu işten çalıştırmış olduğunuz yerden şey yapmayacaksınız. İşçi çıkaramayacaksınız, yoksa bozuluyor. Gelelim hükümet binası ve belediye hizmet binalarının konusuna. Bu konuşmamın içerisinde yine öngörüsüz diye bahsedeceğim Başkan Bey'den. Başkan Bey yine bize kızacak. Kızması gayet doğru çünkü kendisi öngörüsüz. Bunları yaşıyoruz. Ama olması gerekenleri ve yapılması gerekenleri de konuşmamız gerekiyor. Ve daha önce bahsettik. 3 tane alternatif yerimiz var ilçemizde. Bu yerlerin imar durumlarının, bakanlık, <laughs> hep bakanlık diyoruz, bakanlık izin durumlarının araştırılması gerektiğini ve bu yerlerle alakalı bir çalışma yapılması gerektiğini ilettik sosyal medya aracılığıyla. Bu sunduğumuz yerlerin ilki mevcut hükümet binası ve hemen arkasındaki ilçe jandarma komutanlığının bulunduğu alan. Hepimiz biliyoruz orayı. Jandarmanın bulunduğu yer 2364 metrekare olup hükümet konağı ve bahçesi 2922 metrekaredir. Yani toplamda 5286 metrekarelik büyük bir alanımız bulunmakta orada. Bunu ben haritacı arkadaşlarımla da konuştum. Gayet uygun olan yerlerden bahsettiler. Bildiğim kadarıyla da gayet güzel ve ilçemizin isteklerine cevap verebilecek bir kazanım sağlayabilir. Hem hükümet binası hem belediye binası. Bahsettiğim hem jandarmanın ve şu andaki bulunan hükümet binanın bulunduğu yerlerde kullanabilir. Gelelim ikinci alternatife. İkinci alternatif yerimiz ise eski devlet hastanesinin bulunduğu yer. Tamamı 9051 metrekare. Oysa ki her işimizi ilgili bakanlıktan sorgusuz sualsiz çözen bir belediye başkanımız var ise de Ankara'ya gitmeden aslında bir telefonla da bu işi çözebilir diye düşünüyorum. Hastanenin yeri gayet uygundur. Başkan Bey bakanlıktan çözer diyoruz. Bunu nereden biliyoruz? Şimdiye kadar yani hiç bakan imzalı bir evrak görmedik ama her işimizi bakanlıktan çözdük. Gittik Ankara'ya, hemen hop bakanlıktan bir imza çözdük bütün işlerimizi. Ama biz bunları ne yazık ki görmedik. Ama görmek istiyoruz. Bunu her defasında söyledik. Neyse, gelelim üçüncü alternatifimize. 569 ada 1 ve 2 parsellerin olduğu yer. Burası neresi mi? Burası Orman İşletme Müdürlüğü'nün arka tarafında kalan büyük bir alanımız var orada. Panayır kurulan alan 9285 metrekare. İki parselin toplamı.
Hani yer konusu bence bu şekilde çözülebilir. Üç tane alternatif var. Buyurun. Hani hepsi de Korkuteli'mize yakışan yerler. Hepsi yürüme mesafesinde olan yerler. Mesela buna ek olarak hükümet binası ve belediye binasının şehirlerin görünür yerlerinde ve simge yapılar olması gerektiğinden dolayı bizim önerilerimiz olan yerler bu konuda doğru yerler diye düşünüyoruz. Bunu da vatandaşlarımızla paylaştığımız zaman evet gerçekten bizim bu bahsettiğimiz yerlerde olması gerektiğini söylüyorlar. İşte hep söylüyoruz. Korkuteli hepimizin. Bizler bu coğrafyada doğduk. Korkuteli'nde büyüdük. Korkuteli'nde yaşıyoruz. Ticaretimiz burada, ailemiz burada, her şeyimiz burada. Seçimlerden önce de buradaydık, sonra da burada olacağız. O değişmez bir kanıt. Yani her zaman ilçemizin daha güzel ve daha yaşanabilir olması en büyük temennimiz. Çalışmalarımız hep bu yönde. Ve bu yönde olduğundan da kimsenin de şüphesi olmasın. Yani biz yapıcı muhalefet olmak için uğraşıyoruz. İlçemiz daha güzel kazanımlar olsun, ilçemizin kasası boşalmasın, ilçemizin taşınmazları yok olmasın. Amacımız bu. Salı günü meclisimize bir soru önergesi verdik. İyi Parti grubu olarak. Neydi bu önerge? Kırsal mahalleye dönüş önergesiydi. Şimdi bu konuda sizleri birazcık bilgilendirmek istiyorum. Neden bu önergeyi verdik? Önergemizde tarım ve hayvancılık Korkuteli ilçemiz için geçim kaynaklarının başında gelmesi ve ülke ekonomisine katma değer katmasından dolayı çok önemli bir konumda malum Korkuteli'miz. 2014 yılında Yerel Yönetimler Kanunu ile yapılan değişiklikte büyük şehir olan Antalya'nın ilçemiz ve ilçemize bağlı 6 belde ve 43 köy merkez mahalle statüsüne geçti. 6 belde 43 köy merkez statüsüne geçti. Büyükşehir Yasası'nın en sıkıntılı konulardan birisi olan kırsal bölgelerimizde köylülerimizin mahalleye dönüşmesi, köylerimizin mahalleye dönüşmesi, özellikle köylerde yapılan hayvancılık ve tarım faaliyetlerinin ciddi şekilde zarara uğratması hepiniz biliyorsunuz. Ciddi anlamda köyde yaşayan kişilerimiz çok zarar gördüler bu işten. Yani vatandaşlarımızdan mahalle statüsüne geçen yerlerde yaşanan mağduriyetler sonucu maalesef faaliyetlerini bitirmek zorunda kalan kişiler de olmuştur. Bunlar gerçekten çok üzücü durumlar.
Değişen yerel yönetimler kanununa istinaden ilçe merkezindeki 8 mahalle haricinde, Korkuteli merkezindeki 8 mahalle haricindeki 50 mahallenin kırsal mahalle statüsüne geçiş haklarının kullanabilmesinin önü açılıyor. Yani ne demek istiyorum? Diğer 50 mahallemiz kırsal mahalle olarak geçecek. Bu 16 Ekim 2020 tarihinde resmi gazetede yayınlanan 7254 sayılı torba yasaya köy statüsüne ilişkin düzenlemeler kanunu istinaden ilçemiz gibi kırsal nitelikte belde ve köylerin bulunduğu mahallelerin tekrar tarımsal niteliklerini korumak amacıyla kırsal mahalle statüsüne geçilmesi hedeflenmiştir. Bu resmi gazetede yayınlandı. Kanun gereği bu değişikliği yapma yetkisi ilçe belediye meclisinde olup onay yetkisi ise bağlı bulunduğumuz Büyükşehir Meclisi'ndedir. Yani Korkuteli İlçe Meclisi kabul edecek, Antalya Büyükşehir Meclisi onaylayacak. Bu şekilde izah edeyim size. İlçemiz kırsal belde ve mahallelerinin ilgili kanun maddesinden faydalanması kırsal mahallelerdeki tarım hayvancılık faaliyetlerinin devamlılığını sağlayacak. Vatandaşlarımızın emlak vergisi, çeşme suyu kullanımı gibi konularda yaşadığı sıkıntılar giderilecektir. Mesela kullanım suyunu %50 daha ucuza kullanmak gibi, vergilerden muaf olmak gibi, yani böyle eski köy düzenine geri döneceğiz. Ama hizmetlerimiz yine belediyemiz tarafından karşılanacak. Açıklamış olduğum nedenlerden dolayı biz İYİ Partililer olarak her zaman vatandaşımızın yanında ve onların menfaatlerinin ön planda tutmak kaydıyla hareket ediyoruz. Ve bunu da bu şekilde etmeye devam edeceğiz. İlgili yasa çıkmadan önce çok söyledik ve çok anlattık. Dilimizin döndüğünce bu yasanın çiftçimize ve hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız için en önemlisi köyde yaşayan ve hayatlarını köyde devam ettiren halkımıza açık açık izah etmeye çalıştık. Ama her ne olursa olsun bu yanlıştı. Daha sonra anlaşıldı. Ama size şunu söyleyeyim, yanlışını görüp de geri dönmek ve yapılan hataların düzeltmesine de adım atmak da bir erdemdir sonuçta. Çünkü biz o zaman da yanlış diyorduk, şimdi de yanlış diyoruz. Ama kanun nezdinde de böyle bir geri dönüş fırsatımız var. Bunu da neden değerlendirmeyelim? Elimizde böyle bir şans varsa bunu elbette bu sese kulak verip değerlendirmek gerekiyor. Bu kanun çerçevesinde muhtarlarımız ile irtibata geçip gerekli desteğimizi vereceğimizin bilinmesini isteriz. Hem ilçemizde hem de Antalya'da, büyükşehirde. Artık kırsal mahalle olan yerlerde ne olacak? Yan tarafınızda bir yazlıkçı sizin toprağınızın, işte komşu parselinizi alıp oraya ev yaptıracak ama sizin de ahırınız var, tavuklarınız var. Sizi gidip Korkuteli Belediyesi'ne şikayet edemeyecek. Yani burası koku yapıyor, burada tavuklar var deyip sizi şikayet edip zabıtaya gelip size ceza yazamayacak. Bunlara ilave olarak Kırsal mahalleye geçen yerlerde emlak vergisi alınmayacak. İçme suyu %50 daha ucuza kullanılacak. Sözün kısası kırsal mahalleye dönüş veya kırsal mahalleye geçiş kanunu tüm mahallelerde iyi yönde etkili olacağını düşünüyorum. Anlaşılmayan bir nokta yoktur sanırım bu konuyla alakalı. Şimdi biraz da enflasyondan ve alım güçlerinden konuşalım. Şimdi Türk Şeker, Türkiye'deki Türk Şeker 1 kilogram kristal şekerin KDV hariç 3,57 TL olan fiyatını 3,93 TL'ye çıkardı. Ayçiçek yağı %57 zamlandı. 20 Ocak 2020 tarihinde, bu çiftçimizle alakalı bir durum. 20 Ocak 2020 tarihinde 1 tonu 1600 TL seviyesinde olan üre gübresi 21 Ocak 2021 tarihinde %82 artarak 1 tonu 3000 TL civarlarında seyretmekte. Geçen yıl 1 tonu 950 TL civarında olan amonyum sülfat fiyatları ise bakın %74 bir artışla şimdilerde 1650 TL seviyelerine çıktı. DAP gübresinde ise DAP gübresini çiftçilerimiz iyi bilir. DAP gübresi, DAP gübre dediğimiz içeriğinde fosfor ve azot gibi iki önemli bitki besin maddesi bulunan kompozite bir gübredir. Bu gübrede son bir yılda %87'lik bir fiyat artışı yaşandı ve 1850 TL düzeyindeki ton başına fiyatlar 3450 TL'ye kadar yükseldi. 15-15 taban gübresinde önemli fiyat artışları oldu. Ne mi oldu? Geçen yıl 1700 TL seviyesinde fiyatlar da satılırken son bir yılda %53 artarak 2600 TL seviyelerine çıktı. 20-20 taban gübresinde tablo çok farklı değil. Geçen yılın başlarında 1580 TL civarında olan 20-20 taban gübrenin fiyatı son bir yılda %55 arttı. Fiyatı 1450 TL'ye kadar çıktı. Çiftçimizin <laughs> en önemli kuruluşlarından olan ve toplam gübre ticaretinin, Türkiye genelindeki toplam gübre ticaretinin %30'unu gerçekleştiren tarım kredi kooperatifleri nedense bu piyasaya müdahale etmiyor veya ettirilmiyor. 2020 Ocak ayında 80 TL olan yem fiyatı bugün ortalama 130 TL'ye kadar yükseldi. Süt fiyatlarına biraz değinelim. Süt fiyatlarını Ulusal Süt Konseyi yılbaşı itibariyle 2.80 TL artı 30 kuruş destekleme olarak açıkladı. Ama bu fiyatlarda gördüğümüz kadarıyla uyulmuyor. Yine çiftçimiz zarar görüyor. Her zaman olduğu gibi.
Gıda enflasyonuyla en iyi mücadele çiftçimize ucuz girdi sağlayarak olur. Bakın, ucuz girdi sağlayarak olur. Size bahsettiğim rakamlar afaki rakamlar. %30, %40, %50, %60, %70 artışlardan bahsediyoruz. Üretim planlamasıyla daha fazla üretmesi, verimliliğin arttırılması gerekmekte çiftçimizin. Destek olmamız lazım. Pazarlama zincirindeki aksayan yönlerin yeniden düzenlenmesi ve fazla ürettiğimiz ürünler için yeni yurt dışı pazarlar bulunmasıyla çiftçimiz ayağa kalkar. Bakın burası çok önemli. Şimdi bu verdiğim örnek farklı yerlere çekilmesini istemiyorum ama mutlaka çekilecektir. Buradan da açık açık söyleyeyim. Çünkü ben araştırıyorum. Kim, hangi Tarım Bakanı, hangi ülke ne kadar destek sağlıyor? Bakın, Amerika Birleşik Devletleri Tarım Bakanlığı çiftçilere 2,3 milyar dolar ek Covid-19 yardımı yapacağını açıkladı. 2,3 milyar dolar desteğin %87'sinin hayvancılık sektörüne aktaracaklar. Biz niye yapamıyoruz Türkiye olarak? Devletimiz bu salgın döneminde çiftçilere destek olmasını istiyoruz. Ama gelinen nokta ne yazık ki çok vahim bir durumdur. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu bu kadar olumsuzluğa rağmen bir zamanlar elinde mikrofon sahneye çıktı. Dedi ki ilaç, gübre ve tohumlarda tanzim satışa gidebileceklerini açıkladı. Dedi ki tanzim satışına gidebiliriz. Arşivleri açın bakın. Ayrıca Sayın Çavuşoğlu birileri para kazanarak diye yüksek enflasyonda o da yüksek faize sebep oluyor dedi. Birileri para kazanacak diye yüksek enflasyona o da yüksek faize sebep oluyor dedi. Dolayısıyla bizim şu an yapmaya çalıştığımız enflasyonu orantçıları ortadan kaldırmak, çiftçi kazanacak ve aynı zamanda tüketici de kazanmayacak dedi. Bakın bunu açık yüreklilikle söylüyorum. Arşivlerde var. Açın bakın. Bunlar Çavuşoğlu'nun bizzat ağzından çıkan kelimeler. Peki sonuç ne? Çiftçi gübre alamıyor. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız yem alamıyor. Hayvancılıkla uğraşan, sütle uğraşan kişiler sütünün para kazanacak şekilde satamıyor. Üretici sıkıntılı. Tüketici enflasyon dolayı alım gücü düşük. Ama Bakan Bey ve onun gibi üst tabaka, sarayda yaşayan kişiler bulundukları yerlerde bu olumsuzlukları görmemeleri gayet normal aslında. Ama biz halk arasında, halkın içerisinde yaşadığımız için her şeyi görüyor ve gözlemliyoruz. Bu gözlemlediğimiz şeyleri de sizlerle paylaşmak istiyoruz. Aslında bunu tüm vatandaşlarımız biliyor artık. Bazı şeylerin süresi dolmaya başladı.
Ne demek istiyorum? Önümüze sandıklar geldiğimiz zaman vatandaşlarımız bu yaşamış olduğu olumsuzlukları düşünerek kararlarını ona göre vereceklerdir. Çünkü artık tencere kaynamıyor. Ciddi anlamda sorunlar yaşanıyor ülke olarak. Aslında bir acı olay daha var. Bunu da atlamadan geçemeyeceğim. Hafta içerisinde Adalet ve Kalkınma Partisi'nin il başkanlıklarının kongreleri yapıldı. Pandemi var diye lokantalarda oturmak yasaklayacaksınız. Kıraathaneler ve kafelerde oyunu yasaklayacaksınız. Bunları kapatacaksınız. Restoranlarda yemek yiyemeyeceksiniz. Bunları da yasaklayacaksınız. Sonra çıkıp pişkin pişkin kendi ağzıyla işte bu kalabalığı sağladığınız için tüm yönetimimize ve ilçe partililerimize teşekkür ederim diyeceksiniz. Bu insanların suçu günahı ne? Lokantacısının, kıraathanecisinin, kafecisinin. Yani yazık, bu pandemi sürecinde 2 milyona yakın kişi işsiz kaldı. Dükkanları kapatmak zorunda kaldı. Siz devlet olarak vatandaşa pandemi nedeniyle 1000 lira para vereceksiniz. Diyeceksiniz ki alın bununla işte 12 ay geçinin. Adalet bunun neresinde? Kalkınma bunun neresinde? Hani bir şey iş yapılırken daha çok böyle tabana inerek yapılması gerektiğini düşünenlerdenim. Ama şöyle de bir durum var. Mevcut iktidar bu ülkeyi yönetmek için 3Y'yi ortadan kaldıracağız diye bu vatandaşımız seçti. Neydi bu 3Y? Yolsuzluk, yoksulluk ve yasaklardı. Bu üçünden Türkiye'yi kurtaracağız, bizi seçin, biz sizi kurtaracağız diyerek seçilmiş bir hükümet 18 yıldır başımızda. Peki şimdi yaşadığımız yakın tarihte bunların hangisi ortadan kalktı? Hiçbiri. Yoldan geçen vatandaşımıza hep beraber soralım. Ben diğer ilçe başkanlarıma da söylüyorum buradan. Canlı yayın talep ettim. Hiçbiri kabul etmedi. 5 tane ilçe başkanı çıkalım sokağa soralım. Tarafsız olarak soralım. Kim ne diyecek? Yani soralım dememdeki sebep biz soruyoruz. Değişen ne var? Bu 3C ile ilgili düşünceler nelerdir diye birine bir dokunuyoruz, bina işitiyoruz. O yüzden diğer hükümet ve küçük ortağının da ilçe başkanı çıkıp bu konuda vatandaşlarını dinlemek zorundalar. Çünkü gerçekten zor ve sıkıntılı zamanlar bizi bekliyor. Ama unutmayın, artık biz geliyoruz. Biz kimiz? Biz İyi Parti'yiz. İyi Partililer geliyor. Biz gelince fabrikalarımızı kuracağız. Üreten bir Türkiye yaratacağız. Çiftçilerimize her türlü desteğimizi sağlayacağız. Hayvancılıkla uğraşan vatandaşlarımız için, gençlerimiz için, gelecek kaygısı taşımayan çocuklarımız için, kendi kendine yeten bir Türkiye için, istihdam sorunu olmayan bir ülke için Kısacası yaşanılabilir bir Türkiye için millet bizi çağırıyor. Biz de bu sese kulak veriyoruz. Vatandaşımızı dinliyoruz, dinleyeceğiz. Çözüm bulacağız. Artık bazı şeyleri değiştirmek bize nasip olacak. Biz İyi Parti olarak daha modern, daha gelişmiş, daha mutlu insanlar görmek istiyoruz. Beni dinlediğiniz için ve değerli zamanınızı ayırdığınız için hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun, sağlıklı olun. Allah'a emanet olun.